Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte tarihteki en enteresan Reynmen ve Enes Batur videosu ile birlikte karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Instagram'da son zamanlarda çok popüler bir olay var. Nokta nokta fotoğrafını göster. Reynmen de geçtiğimiz günlerde bu etkinliği yaparken kendisine gelen Berkcan olan en saçma anının olduğu fotoğrafı paylaş isteği üzerine Enes Batur'un da içerisinde olduğu bir fotoğrafı paylaştı. Ertesi gün Enes Batur durduk yere Reynmen'in geçmişte onun hakkındaki iyi temennilerinin olduğu videoyu paylaştı. Bu fotoğraf ve videolar neden paylaşıldı? Enes Batur ve Reynmen arasında neler ve neden yaşanıyor? Bunları konuşacağız. Gerçekten çok güzel bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim efendim. Arkadaşlar bir anda ışığın gitti, ne oldu falan diye sormayın. Bir anda güneş nedense karardı gitti, bir anda önümden geçti. Reynmen ve Enes Batur'u duyunca o da aa olay nerede yaşanıyor diyerek önümüzden kaçtı gitti. Reynmen ve Enes Batur arasında son zamanlarda gerçekten etkileşimin arttığını hepiniz biliyorsunuz zaten. Ya Reynmen Enes Batur hakkında bir şey söylüyor ya da Enes Batur Reynmen hakkında bir şey söylüyor. Hatta geçtiğimiz günlerde videoda da konuşmuştuk. Enes Batur kendisine gelen Exxen projesi hakkındaki soru üzerine bir Lamborghini için yapmadım ama çok eğlenceli bir iş oldu diyerek Reynmen'e gönderme yapmıştı. Reynmen sonrasında durduk yere kendisine gelen Berkcan'la en saçma fotoğrafını paylaş isteği üzerine Enes Batur'la olan fotoğrafını paylaştı. Enes Batur da geçmişte Hayal mi Gerçek mi filmi çıktığı sırada Reynmen'in onun hakkında iyi temennilerde bulunduğu videoyu paylaştı. Hatta bu videoyu paylaşırken Danla Bilic'in de onun hakkında iyi temennilerde bulunduğu videoyu da paylaştı.
Merhaba arkadaşlar. Enes Batur Hayal mi Gerçek mi filmi gayet güzel bir film olmuş. Tebrik ederim. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ederim. Ellerimize sağlık. Umarım hakkında hayırlısı olur Enes'cim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada sanıldığı kadar kötü bir çocuk.
Sonrasında Reynmen canlı yayın sırasında Enes Batur'un kendisi hakkında paylaşmış olduğu story'yi izledi ve ben hala o günkü gibi düşünüyorum. Çok başarılı bir filmdi. Enes'in de bunu kötü niyetle paylaştığını düşünmüyorum dedi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Reynmen ve Enes Batur ne zaman ne yaşasa, barışmaya ramak kalsa ya da barışsalar her zaman mutlu olduk ve birlikte sevindik. Ama bu yaşanan olaylar gerçekten çok daha farklı ve samimiyetinin de çok çok fazla olduğunu ben düşünmüyorum.
Hayal mi gerçek miydi şu filmin ismi?
Merhaba arkadaşlar.
Aga.
Enes Batur Hayal mi Gerçek mi filmi gayet güzel bir film olmuş. Tebrik ederim.
Eski zamanlar güzeldi.
Emeği geçen herkese de çok teşekkür ederim. Ellerimize sağlık. Umarım hakkında hayırlısı olur Enes'cim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada sanıldığı kadar kötü bir çocuk.
Bence bu arada ben hala oradakilerle aynı fikirdeyim. Çünkü o zaman, o dönemde O film çıktığı zaman sinemada 1,5 milyon izlenmişti ve sinemada sosyal medya influencerlar ya da internet ünlülerinin de bir şeyler yaptığı zaman etkili olunabileceğini göstermişti o zamanki yapılan iş. O yüzden hala o filmde oynamış olmak beni rahatsız etmez ya da bundan utanmam yani. Hani.
Fatih.
Ama ben Enes'in zaten o niyetle attığını zannetmiyorum.
Ben yemeyeceğim. Oğlum
Sağ olsun kendisine. Teşekkür ederim.
İlk olarak Enes Batur'un paylaşmış olduğu storylerden başlayacak olursak Reynmen ve Danla Bilic'in geçmişte kendisine iyi temennilerde bulunduğu videolarını paylaşmasının nedeni, daha dün bunları diyordunuz, bana bunu söylüyordunuz, kötü bir çocuk değil diyordunuz, hakkımda iyi temennilerde bulunuyordunuz. Bugün ne oldu? Bence bunu demek istiyordu. Evet, sadece Reynmen hakkında bir story paylaşsaydı çok daha farklı şeyler konuşabilirdik. Ama sürekli sürtüşme halinde olduğu ve kavgalı olduğunu bildiğimiz Danla Bilic'le ilgili de onu paylaşınca ne oluyor? Dün benim hakkımda bunu söyleyenler bugün neden bana sallar oldular? Derin anlamı vardı. Ama Reynmen sonrasında ben hala o günkü gibi düşünüyorum, Enes bunu kötü niyetle paylaşmadı deyince Enes Batur da hemen onu paylaştı ve şu işareti koydu. Yani sanki gerçekten onu söylemek istemiş gibi. Her zaman Reynmen ve Enes Batur'un samimiyetine inandım ve attıkları her adımda ya da barışmak istediklerinde biliyorsunuz ki geçmişteki videoları da giderek izleyebilirsiniz. Hep birlikte sevindik, mutlu olduk ve samimiyetlerine inandık. Ama dediğim gibi bu olay çok daha farklı. Enes Batur paylaşmış olduğu storylerden sonra Reynmen'in tepkisine göre hareket etti. Yani Reynmen eğer ters bir tepki verseydi Enes'in de hala hazırda bekleyen ters bir tepkisi vardır diye ben düşünüyorum. Aslında Reynmen ve Enes Batur'un şu anda sıcak anlar yaşaması ve birbirleriyle etkileşim halinde, hatta iyi bir etkileşim halinde bulunmalarının sebebi olarak da bence ikisinin de Exxen projesinin içerisinde yer alması diyorum. Hiçbir zaman dediğim gibi samimiyetlerinden şüphe ettiğim insanlar olmadı ama şu son zamanlarda yaşanan olaylar gerçekten çok fazla böyle suni geliyor bana. Reynmen'in geçmişte Yahyalarla birlikteyken Enes Batur'a ne kadar ağır laflar söylediğini hepiniz biliyorsunuz zaten. Ya da Enes Batur'un 2 gün önce Exxen projesi sorulduğunda Reynmen'e laf atması ama 2 gün sonra hemen barışmış oluyorlar. Tabii ki de burada yıpranan her zaman takipçileri oluyor. Neden? Çünkü bir anda düşman olduğu insanlarla sıcak oluyorlar, sonra tekrar birbirlerine sallıyorlar ve gerçekten yıpranan da kitleleri oluyor. Enes aynı zamanda dün storiesinde Aleyna Tilki ve Cemal Can'ın Exxen'de olacak dizisinin fragmanını paylaştı. Bir tane de anket koymuş. Sizce nasıl olmuş diye. İyi ve kötü seçenekleri var. Kötü %54 ile fazla çıkınca Enes de demiş ki daha çıkmamış bir proje hakkında neden böyle yapıyorsunuz? Çok saçma, çok boş. Yani bir fragman var ortada. Sen soruyorsun iyi mi kötü mü diye, insanlar fikir beyan ediyor ve sonra diyorsun ki nasıl böyle olur yani? Çok saçma şeyler yaşanıyor arkadaşlar gerçekten. Exxen projesi iyi bir proje olabilir. Ki tamamen tartışılacak bir şey. Kimisine hitap eder, kimisine etmez. İçerisinde çok kaliteli influencerları, çok kaliteli içerik üreticilerini barındırıyor olabilir. Çok iyi içerikler de olabilir. Ama insanlar Aleyna Tilki ve Cemal Can'ın dizisinin fragmanını bile beğenmemiş olabilirler.
O yüzden kötü diyebilirler ve siz de buna çok boş daha çıkmadı ya falan demeniz, yani sürekli Exxen projesini pohpohlamaya gerek yok. Zaten paylaşıldıktan sonra çok çok iyi içerikler barındırıyorsa, halka da geçerse zaten çok çok iyi yerlere gelir. Ama öncesinde bir fragmanı beğenmediler diye hemen insanlara çok boş fikirler ya diyemezsiniz. Zaten Exxen içerisinde neredeyse yüzlerce, binlerce içeriği barındırıyor. İlla ki sevilenler ve sevilmeyenler olacak ve Enes'in çıkmamış iş dediği de yani fragman. Yani fragmanından beğenmemiş olabilirler. Exxen olayından sonra hem Enes Batur'un Exxen'in içeriklerini sürekli övmesi hem de Reynmen'le birlikte bunları yaşaması gerçekten dediğim gibi suni bir davranış gibi geldi bana. O yüzden de hoşuma gitmedi açıkçası. Ki dediğim gibi öncesinde neler düşündüğümü, ne kadar sevindiğimizi falan biliyorsunuz. O yüzden de bu konu hakkındaki fikrini beyan ettikten sonra samimiyetine inanılacak bir insan olduğumu düşünüyorum. Şu anda Reynmen ve Enes Batur'un kavgalı olması Exxen olumsuz bir şekilde mi yansır? Yoksa Enes Batur ve Reynmen'in barışması olumlu bir şekilde mi yansır? Orasını tam olarak kestiremiyoruz. Ama Exxen projelerinin içerisinde birbirlerinin programlarına dahil olurlarsa tabii ki de daha fazla izlenme kat edebilirler. Exxen projesine günler kala birbiriyle küs olan, hatta geçmişte ağza alınmayacak lafları birbirine söyleyen insanların birbirleriyle iyi anlaşmaları, birbirlerine iyi temennilerde bulunmaları, dediğim gibi yani Yağmur abla gibi söyleyecek olursak geçmiyor yani. Bana bile geçmedi ki gerçekten çok iyi niyetli düşünürüm her zaman ama hayatımda ilk defa dediğim gibi çok şaşırdım ve geçmedi bana. Tabii ki de bunlar sadece benim fikirlerim ama ben sizin fikirlerinize fazlasıyla merak ediyorum. Son zamanlarda Reynmen ve Enes Batur'un yaşadıkları hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Siz samimi buldunuz mu? Sizce gerçekten birbirlerini sevdikleri için mi bunu yapıyorlar? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Çok güzel bir video oldu. Çok güzel olayları konuştuk. Hatta biraz da bekledim aslında birkaç bir şey daha yaşanacak mı diye ama yaşanmadı. Belki bundan sonra yaşanabilir. Onları da zaten yorumlarda sabitlerim. Arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Hepinizi çok seviyorum ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Öpüldünüz.